yetmiş beşini karşılayabileceğiz mi? Hayır. Batıyor, batıyor. Ben işte tam batma sırasındayız. Valla. Biz kışı geçelim desek. Aylık ücretler seksen dört, gıda dokuz bin, bay, baytar yedi, üretim iki yüz yetmiş sekiz, binaların bakım masrafı on bin, makineler yok, kredi yok, hayvan ürünü geliri iki yüz dört, fabrika geliri üç yüz yetmiş üç, rüzgar gülü yok. Ben artık şurada bir kaydedeyim. Evimize bakarken. Bugünlük bu kadar olsun. Kayıt. Şuna kaydet. Bir de şuna ne olur ne olmaz diye kaydet. Heh. Burayı ben kış bir nevi bir yaza doğru getiririm. Hani şu görevi yüzde yüz bitirmeye getirebilir miyim bilmiyorum. Hani baktım şunların hepsi geliyor. En azından şey getirmem. Hatta buğday var ama bir hektar diyor ya, yüz çarpı yüz alan diyor. Ben o yüz çarpı yüz alana nasıl ulaşacağım? Bir şeye bakmam lazım da. Ee, yüz çarpı yüz alana ulaşmak için bir şey yapmam gerekiyordur. Çalışan eğitimi geç. Emek kanunu, tarımsal makine eğitimi, çiftlik mali yönetim eğitimi, pazarlık eğitimi, lojistik, üretim. Bunu yüzde on beş arttırır. Vesaire vesaire. Yenilenebilir enerji kaynakları kullanımı. Yer tarlasına erişim imkanı sağlar. yedi günde. Peki bir rüzgar gülünün fiyatı var mı ortada bir yerde? kırk bine kuruyoruz. Aylık beş yüz maliyet.
Ondan maliyet sağlayalım o zaman biz. Bir saniye. Hadi bir o yedi günde geçireyim o zaman. Yani bitirecektim yayını ama o yedi günde geçireyim. <clears throat> Şimdi bak bu yaz gelecek. Ya büyük bir ihtimal kaç günde büyür bilmiyorum. Dur hatta ama istediği o olmayacak ki. yüz çarpı yüz istiyor. yüz çarpı yüzü ben nasıl sağlayacağım ya? Ne kadar era, arazi erişim. Yine şunlara erişim olanağı verir. Ben bir şey açmam lazım ama. Bir şey yapmam lazım. İnşaat sektöründe pazarlık etme, inşaat satış eğitimi, çiftlik mali yönetim, tarımsal mali eğitim. Hani şöyle düşünüyorum. Bir şey yaptırıyor bana. Ve artık şey ya artık var, eğitimim bitti. Al sana şundan bir tane kurayım. Yönü fark ediyor mu acaba? Mesela nereye kurabilirim? Şuraya kur mesela. Şimdi aylık elektrik faturalarının kazandığı paradan düşürülecektir. Kazanılan para elli yedi, elli dokuz. Bak şu an para kazanmaya başladım ben. İkisi acaba ayrı ayrı mı kazandırıyor? Bu doksan bir, yetmiş yedi. Aynen. Sürekli para mı geliyor peki? O da var. Aylık elektrik faturalarının kazandığın paradan düşürecektir.
E o zaman bir tane bu ne be? Sulama için su. Ana bunu yeni gördüm. İçin su erişiminde arttırma sağlar. Sana bir şey söyleyeyim mi? Madem bu öyle bir tane daha ek. Heh. on dokuz bin iki yüz. Dur bakalım zararda mı olacağız, kârda mı olacağız? Şu an zararda gibiyim, tamam. Şunu sat. Şunu sat. Artık şunları sat yeter. Bunun bana kârı var mı? Ya yoksa satarım zaten. beş yüz, bin, bin beş yüz, iki bin. Yani bu aylık altı yüz yedi yüz kazandırması lazım ki diye düşünüyorum. Aylık ücret, çalışan mutluluğu, daimi çalışan. Mesela bir şeyler daha olması lazım ya. Çiftlik mali yönetim, tarımsal mali seviyeye getirme, maliyetini giderleri en iyi duruma getirme, tarımsal makine eğitimi, makine bakımı, makine bakımı, makine bakımı, emek kanunu eğitimi, kalıcı işçi rehberlik, halk ilişkiler, yetiştirici eğitimi, endüstriyel domuz yönetimi eğitimi, kümes hayvanı, inek, endüstriyel, endüstriyel çiftçi için eğitim, çiftçiler için eğitim. E ben mesela neyi yapmam gerekiyor ya işte? Al. O üç ay bunu yap. Bakalım bunun karı ne olacak bize? iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli altı, iki yüz elli altı. Yani ayın daha sekizinde iki yüz elli altı getirisi mi oldu şimdi bunun bana?
Yani beş yüz o zaman sekiz günde beş yüze çıksa, sekiz, sekiz, on altı, on beş günde beş yüze çıkıyorsa misal, kendi giderini karşılıyorsa diğer on beş artısı iki bin beş yüz oluyor. Yani hatta bin, bin beş yüz pardon, beş yüz bin, bin beş yüz oluyor. Yani bana artısı bu olacak bir tek, öyle mi? Merak ediyorum. Ayın on altısında şu beş yüzü görmüş olacak. Orayı görmek istiyorum biliyor musunuz? Ayın on ikisi dört yüz. Hani kazanılan parayı gösteriyor. dört yüz diyor şu an. on üçü on beşinde beş yüz yapmış olacak. Merakla bunu bekleyeceğim valla. Tam on beşinde beş yüz yaptı. Yani buradan sonraki beş yüzü de yani beş yüz, bin, bin beş yüz aylık bin beş yüz fazladan para kazanır. Bana çok büyük bir kar yok ki. Ha, elektrik faturamdan giderimi düşürürse o ayrı. Mesela. Hani şeyse mesela elektrik giderimi bayağı bir dibe çekiyorsa, sonuçta elektrik giderimi göremiyorum ben. Nereden görebiliriz ki giderleri? Aylık ücretler, çalışan mutluluğu, ortalama aylık çalışma saati yüz altmış, ortalama aylık fazla mesai saati yok. Aylık ücret bonusu yüzde dokuz, ortalama aylık ücret bin yüz kırk üç. Bazen aylık giderlerde çok çoğalmış. Bak şurada bir çoğalmış çoğalmış, çat diye bir yükselmiş, geri inmiş. Mevsimlik çalışanlar şöyle hep bunlar hep böyle gitmiş. Bu gelmiş bir çıkmış bir inmiş bir çıkmış. Bu çalışan gidip geliyor mu, ne demek oluyor acaba? Bakalım, merakla şunu bekleyeceğim. on altısında beş yüz. Yani otuzunda, yirmi dokuzunda, hatta yirmi dokuzunda, yirmi dokuzunda dokuz yüz mü? Ben ona bakmak istiyorum şu an. Bozuk araba var mı şu an? Bozuk araç yok.
yirmi dokuzunda dört yüz olacak. Aman dokuz yüz olacak. sekiz günde ne kadar yaptıydı? <laughs> Unuttum. sekiz günde iki yüz falan mı yaptıydı? Dur bakalım, merakla bekliyorum. Aylık elektrik faturalarının kazandığın paradan düşülecektir. Yani aylık bin beş yüz elektrik parası düşecek, öyle mi? bin beş yüz elektrik parası düşse yedi yüz seksen ayın yirmi üçü. Hah, bu iyi açılmış. İyi, ben ona bir şey yapmamız gerekiyor sanıyordum. Şunu oku bunu oku yapacak sanıyordum, değil. Ben biraz para kazanmaya uğraşırım ya yayın dışı. yirmi beşi sekiz yüz. Kış iki yüz yetmiş iki gün içinde başlayacak. Hadi yirmi altısı dokuz yüz oldu. Tamam. Erken geldi dokuz yüz. beş yüz bin, bin beş yüz geliyor. Yani bin beş yüz gideri var. Şuraya koyarsam iki bin gider olacak. iki bin de gelir mi olacak? Ben onu anlamıyorum. Ya da faturamdan iki bin düşecek. Ben elektrik mi satmış olacağım? yirmi sekizinde bin etti. Şu an her biri şu bin, iki bin, üç bin kazanmış oldum. Bak üç bin kazanmış oldum şu an. Merak ediyorum. üç yüz yetmiş dokuz. Şu an aylık üç bin üçünden kazanmış oluyorum. Aylık giderleri beş yüz. bin beş yüz gittiğini düşün. Ya bu kasanın ayarı bozuldu herhalde. Onu ayarlamamız lazım. Ya tam öyleyse. Hatta ben şuraya bir maalesef on bin, uf, yüz bin. yüz binmiş, on bin sanıyordum ben onu. yüz bin gitti. Ne için yaptım onu biliyor musunuz? Neydi? yüzde yüzlük tarlalarda değil mi?
Bir yüze yüzlük. İki yüze yüzlük. Para kalmadı. Şurası zaten yüze yüz değil. Ya niye yüze yüzlük ya? Neyse ben bunu yayın dışı tamamen hallederim. Anlaşıldı. Bir yüze yüzlük de şuraya çekersek para mara kalmayacak. elli bin alıyor. Buna da direkt şuradan yol çeker. Ha, onun zaten direkt yolu var. İstediklerini de ekeyim. Şura kolza. O ne be? Kolza ne? Şurada bakayım farklıdır belki. Kanola. Bak, ha şuraya yanlış yazmışlar. Neyse. Şuraya buğday. Şuraya kanola. Şuraya kara buğday. Bunlarınki de belli, tamam mı? Oğlum bir şeyleri satmam lazım şu an. Batacağım, batacağım. Bunu satma lan. Oğlum kimyasal gübre kullanmaktan vazgeçin artık. Yasaklayacağım. Fazla ne istiyor? Para yok zaten. E şuradaki bir şey şimdilik yıkmayacağım.
Hani yıkmanın bir anlamı yok çünkü. Ben bunu yayın dışı üç yüz dört yüz bine getiririm. İstediğini arı kovanın, arı kovanını da görevi bitirmiş olmak için yayın sırasında yaparım. Arı kovanını hatta ne bileyim. Arı evi nerede? Üretim, üretim, üretim mi? Üretim miydi arı evi? Değirmen, tohum ve fide üretimi. O çıkacak daha. Tohum ve fide üreteceğim. Arı nerededir? Şuradadır. Ha. Arı üretimi, arı, arı, arı. Balık çiftliği. Küçük deve kuşu. Ha. Şuraya bir yere arı binası kurarım. Arkasına da arı şeyini yayında yaparım yani. Hatta arı binasını da yayında yaparım. Şunlar en azından büyümüş olur. Hadi bugünlük de böyle bitsin yeter. Şunu kapat. Şöyle. Şuradan da aylık gelirimiz inşallah gerçekten anladığım gibidir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi geceler. Bu YouTube'a da gelecek. İzleyenler varsa. Bu da YouTube'da kaçıncı bölüm olmuş olur bilmiyorum ama. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Allah'a emanetsiniz.